Şarkı işini görür mü? Güzel abi.
Şurada sandalye var, sandalye. Abi getirin orada oturun abi.
Abi şöyle gelebilirse oraya
uzaklaştıralım. Beyefendi, sigara kesinlikle yakılmıyor. Biraz daha ileri.
Abi çık, biraz biraz daha çık.
Biraz daha uzakta devam edin. Biraz daha uzakta.
Evet.
Biraz daha. Mehmet, bu da beyefendi. Beyler bu çizgiye geçmeyelim lütfen. Bize de yardımcı olun.
Buralardan çıkar mısınız? Arka tarafa doğru çıkar mısınız? Rica ederim.
Hayır, sık hasta hasta alacak biz.
Başkası nerede?
Hayır, sık hasta bunu alacağız.
Ne oldu Mehmet?